Merhaba millet, ben Altuğ ve Sky Revolutions mod paketine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hatırlarsınız ki bir önceki bölümümüzde Botania potumuzu yapmıştık. Bu bölümde kaldığımız yerden hıp hızlıca devam ediyoruz. Şimdi burada neyimiz kaldı bizim introduction'da? Chisel yapmamızı istiyor bizden bir tane. Hemen yapalım. Yapımını bir kontrol edelim. Klasik, çok basit bir yapımı var. Burada bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ben bölüm arası biraz andesit ve cobblestone yaptım. Çok da başka da bir şey ellemedim. Şimdi Chisel'e geliyoruz. Bu arkadaş ne işe yarıyor? Şöyle üzerine tıkladığınız zaman ben buraya mesela cobblestone koydum. Görmüş olduğunuz gibi cobblestone için bana çeşitli varyasyonlar sunuyor. Ben buradan bunu Connected Texture'ını açarsam gördüğünüz gibi şöyle mesela bunun birleşmiş halini bana burada otomatik olarak gösteriyor. Yine bu şekilde. Tabii ben böyle olmasını istemiyorum diyorsanız bunu buradan alırken bunu kapatmanız gerekiyor. O zaman size bu şekilde veriyor. Şimdi bu şekilde ben adamımızı biraz büyüteceğim. Aklımdaki plan şu an o şekilde. Hemen mesela Pulverized Cobblestone. Bunu da çevirip alalım. Adamımızın etrafını kapatalım. Şimdi burada kullanabileceğiniz başka yöntemler var. Nedir mesela? Bu alt tuşu görmüş olduğunuz gibi bize bir circle yaratmamızı sağlıyor. Ben buraya ilk circle'ı koydum. Daha sonrasında geldim. Buraya koydum. Ancak arası boş olmadığı için ben mesela benim bunu koymama izin vermiyor. Tuttum bakın. Bu şekilde bunu çevirdi. Tabii bunu daha farklı yöntemler daha efektif kullanabiliriz. Bizim için şu an böyle yapmamız daha mantıklı. Elle yapmamız. Şu anda şöyle artık ufaktan da bir base yapımına geçiyoruz. Adamımızı büyütmemiz lazım. Çünkü çok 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 fazla şeylerle uğraşacağız. Bugün Create'e girişimizi yapacağız. Chapter'a şekilde Just Revolution chapter'ına giriş yapacağız. Tabii biraz şurasını bir büyüttükten sonra bunu kırdığınız zaman korkmayın. Yine aynı şekilde sizlere Pulverized Cobblestone olarak veriyor. Şöyle yapalım. Zaten ilki zordur. İkincisi daha da kolaydır biliyorsunuz ki. <laughs> Onun dışında şöyle şöyle. Ha bak bunlar mesela bu ikinci şeyler connected değilmiş. Hemen bunları mesela çevireceğim. Nasıl çevireceğim? Yine bu şekilde ben bunu koydum buraya. Bu şekilde açtım ve geri aldım. Bu şekilde tekrardan bunları birbirine bağlayabiliyorum. Misal yanlış yapma gibi bir şeyiniz yok yani. Size dönüş sağlıyor. Hop hop. Gördüğünüz gibi aslında bir bütün şeklinde ilerliyor. Tabii ki buraya koyup bunu daha da bütün bir hale getirebiliriz. Şimdi <clears throat> Ben o zaman burasını ufak bir hemen kaplayıp geri geleyim. Evet, toparlayıp geri geldim. Bu şekilde bir katmanda çıktım. Şimdi hemen görev kitapçığımıza bakmadan önce bir sınırsız su kaynağı elde etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz ki çünkü suyu artık çok çok kullanacağız belki de. O yüzden hemen şuradan ben, gerçi 12 tane zaten burada var. Ama yine de pişirelim. Şöyle 8x alalım 30 saniye boyunca. Şuradan bir normal kova elde etmek istiyorum. Şimdi bir kendime sınırsız su kaynağı yapmam lazım. Bunu da şuraya yapabiliriz. Bu şekilde. Yine geliyoruz. Burada bizim yapraklarımız neredeydi? Aha da buradaydı. Hemen şuradan bunu bir kapatalım. Zaten hemen bir... Tamam, bu da şu anlık bize yeter. Bunu şöyle bir aşağıya atalım. Daha sonrasında burayı bir birleştirelim. Hoppa. Şöyle yapalım. Altını kapatalım. Tamam. Burada ikinci kovayı da aldıktan sonra artık herhangi bir şekilde bir suya, burada yapraktan su üretmemize gerek kalmayacak. Şimdi kitapçığımız nerede? Aha da burada. Bakalım şimdi. Bu bölümde artık bir şeyimiz kalmadı. Bir tek şu geldi. Bu da sugarcane'lerin daha hızlı büyümesini sağlıyor. Ne sand'den elde ediyorsunuz. Onu da hemen size gösterelim. Yani diyelim yapımı gayet de basit. İki tane sand'i üst üste koyarak hızlı bir şekilde elde ediyorsunuz. O zaman Industry Revolution kısmımıza başlayalım. O zaman şimdi ilk başta bizim bir zinc üretmemizi istiyor. Andesite alloy üretmemizi istiyor. Onu da zinc'le yapacağız. Bir kafa gitti geldi. Zinc'imiz zaten bizim burada mevcuttu. Aha da burada. Hemen bunları alalım. 8x hızında halledelim. Zaten bunun hızı bizim için yeterli. Şimdi Andesite Alloy klasik aslında. Belki çoğunuz biliyordur, belki birçoğunuz bilmiyordur diye göstermek istiyorum. İki tane andesite'i çapraz şekilde koyuyorsunuz ve iki tane de öbür çaprazına da zinc nugget koyuyorsunuz. Tabii bunu demir de yapabilirsiniz. Ancak yani zinc'i başka bir amaç için kullanmıyoruz. O yüzden zinc yapmak kesinlikle ama kesinlikle kat kat daha mantıklı. Şöyle ben direkt elimdekilerin hepsini bir çevireyim ve bu şekilde Andesite Alloy görevini de yapmış olalım. Şimdi Andesite Casing kısmı var. Tamam, buna devam edelim. Andesite Casing'i de bu arada bakın burada odunlarımız artık sıkıntısız bir şekilde üretiyoruz. Şimdi Andesite Casing üretmemiz için de bize normal odun lazım. Hemen mesela şöyle yaptım. Daha sonrasında baltam burada. Bunu baltayla soymam lazım hepsine. Şöyle. Soyduktan sonra bakın Andesite'ı üzerine koyduktan sonra tıkırt diye elde eder bir hale geldim. 12 tane yaptım zaten, bayağı da bir recipe tarif açıldı zaten. Şimdi Sifter'a geçeceğiz. Sifter Sieve'ın State versiyonu ve aslında kat kat daha da mantıklı. Nasıl da kat kat daha mantıklı? Mesela en büyük örneklerden gelelim. Mesela Iron diyelim. Iron'ı şu şekilde üretmemiz için bize piece lazım. Bu piece'leri sieve'le elde ediyoruz. Bakın burada %10 şansla elde ediyoruz. Sifter'a geldiğimiz zaman şuna da bir tıklayalım. Bakın burada Gravel'ı brass mesh'e koyduğumuz zaman %25 şansla demir elde ediyoruz. Yine aynı şekilde %15 şansla, yani bu sieve'lardan kat kat daha mantıklı. En azından bizim için, şu anki durumumuz için kat kat daha mantıklı gözüküyor. O zaman peki bu sieve'i brass mesh yapmak için bize ne lazım? Bu arada artık Industrial Immersive Engineering'e giriyoruz. Pardon. İlk başta bir Engineer's Hammer yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Nasıl yapıldığını bir kontrol edelim. Görüyoruz ki yapımı gayet de basit. 2 tane demir, 2 tane çubuk ve bir tane ipe ihtiyacımız var zaten. Hepsi de elimizde mevcut. Şöyle hemen ipi de koyduk. Daha sonrasında buraya demirleri de koyduk ve Engineer's Hammer'ı yaparak buradaki ödülümüzde bize Engineer's Manual verdi. Şimdi brass üretmemiz için ne yapmamız gerekiyor? İlk başta onu bir kontrol edelim. Daha sonrasında yapalım. Brass yapmamız için burada bize alloy kiln yaptırmamızı istiyor ve copper'la zinc'i burada pişirerek bize brass elde etmemizi sağlıyor. Tamam. Peki alloy kiln nasıl yapılıyor diye soracak olursanız kendisi bir multi bloktur. Bu şekilde bize 4 tane, 8 tane pardon, kiln brick lazım. Bunun için de bize 2 tane brick ve 2 tane sandstone lazım. Tamam. Peki biz brick üretebiliriz artık. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok biliyorsunuz ki. Şu barrel'ı da hatta buradan toplayalım. Buradan alalım. O barrel'ı da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi bize ilk başta ne lazım? Tabii ki de cobblestone lazım. Bunları isterseniz şey yaparak da kullanabilirsiniz. Neden ona Builder Wand'la da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ben bir hızlıca koyayım. Bunu da çözmek ayrı bir enteresanlık olayı. Şu şekilde hemen gravel'ları toplayalım. Hatta ve hatta diğeri aslında daha mantıklı. Ne yapacağız? Herhangi bir wand yapacağız. Şunlardan görmüş olduğunuz gibi direkt demirini de yapabiliriz. Hatta bunu kullanmak kat kat daha rahat olacak şu an bizim için. Bunları da mesela örnek veriyorum şu anda. Tabii bunu kapatmamız gerekiyor ilk başta. Şöyle koyduk. Buradan tık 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 hızlıca bunları koyabiliyoruz. Bakın böyle sandimizi elde ettik. Tabii ki yine bunları da koymamız gerekiyor. Hemen bunları da koyup bunları dust'a çevirelim. Daha sonrasında kovamızı alalım. Kovamızı aldık. Buraya koyduk. Daha sonrasında bunu bu şekilde elde ettik. Tabii benim mouse'um bozuk olduğu için bunları klavyeden basarak yapıyorum. Evet, mesela ilk hata gibi. O yüzden hata olabilir diyecekken canlı bir şekilde hatayı yaptım. Daha sonrasında buraya dust'ı koyduk. Bir tane daha yapalım. Bu şekilde. Şimdi bunların hepsini de gerçi iki tane yapsak bizim için yeter. Şöyle bunları normal clay'e çevirdim ki brick yapmak için. Yine bunu koyalım. Zaten zaman sıkıntımız yok. Arkada AFK bıraktığım sürece zaten hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi bir de bizim yine cobblestone'a ihtiyacımız var. Bir de normal kuma ihtiyacımız var ki sandstone yapabilelim. Şöyle hepsini koyduk. Hepsini gravel'a çevirdik. Daha sonrasında tekrardan bunları koyduk. Bunları da şimdi sandstone nasıl elde ediyoruz? Bu şekilde elde ediyoruz. Yine bundan şöyle bir 3, hadi 4 olsun. 4 tane yapalım. Daha sonrasında şu gereksiz eşyaların hepsini bir şöyle bir atalım ilk başta. Şu anda bize lazım olmayan mesela bunlar gibi, şu gibi, veya şu gibi, veya şu bunlar gibi, veya şu dust gibi. Böyle say say bitmez. Şu elimizde kalsın şimdilik. Tamam, buradaki bricklerimiz de doldu. Şimdilik ne yapacağız? Bunları bu şekilde koyduk. Daha sonrasında bunları da bu şekilde koyduk ve tabii bir iki tane daha sandstone ihtiyacımız var. Hop. Tabii ben dust yaptım. Sand'imiz burada. Aa, sand'imiz yetmiyor. Hemen üreteriz. Sıkıntı değil. Artık böyle bir sıkıntımız yok zaten. Hızlıca buradan koyarız. Yine aynı şekilde bunları da hammer'la kırdık. Daha sonrasında bunları da hemen sandstone'a çevirelim ve kiln brick'i de bu şekilde elde ediyoruz. Şöyle hatta bir tane daha yapalım. Zaten tam yetiyor. Evet, 8 tane yaptık. Şimdi bundan bizim bir alloy kiln yapmamız için ne yapmamız gerekiyor? Bunları bu şekilde koyduğunuzdan sonra böyle tıklayınca sağ tıklayınca Engineer's Hammer'la gördüğünüz gibi burada alloy kiln'imiz oluştu. Bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi benim brass yapmam için bana ne gerekiyordu? Onu tekrardan bir hatırlayalım. Alloy kiln'e bakıyoruz. Copper ve zinc gerekiyor. Tamam, çok güzel. Zaten biz zinc üretmiştik. Hepsini çevirmedik galiba. Yani 31 tane var burada. Bir de bizim bakıra ihtiyacımız var. O da aynı şekilde yine burada mevcut. Hemen şunu bir hızlandıralım tekrardan.
<clears throat> Şöyle hemen tık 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 tık. 8 yeter zaten şu an bizim için. Şöyle 8 tane de brass alıp tabii bir de altına alıp pişirmek için bir yakıt lazım. Bunu bu şekilde koydum. Bunu da bu şekilde koydum. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Peki buna etki ediyor mu diye soracak olursanız ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde hemen tık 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 yine burada kullanabiliyoruz. 15, 20, 25 saniye boyunca artık kaç saniyesi hatırlamadım şu anda. Şöyle biz bir 14 tane değil 16 tane brass'ımızı elde ettik. Buraya koyduk. Evet, şimdi artık sifter yapmaya geçebiliriz. Sifter yapmak aslında basit. Olay aslında brass yapmaktı. Çünkü brass mesh yapacağız üzerine. Bu şekilde görüyorsunuz. Zaten şimdi ilk başta sifter'a bir geçelim. Tabii ki ben hala şunu göstermemesine alışamadım. Sifter yapmak basit görmüş olduğunuz gibi. Cogwheel gerekiyor burada yeni bir arkadaşımız. Andesite casing. Daha sonra burada herhangi bir plank. Altına da işte normal stone koyabilirsiniz. Andesite koyabilirsiniz vesaire falan fark etmez. Peki cogwheel nasıl elde ediyoruz? Cogwheel çok basit. Shaft yapmamız gerekiyor. Shaft'ı yine çok basit bir şekilde elde ediyoruz. Hemen şöyle koyalım mesela. Hemen 16 tane yaptık. Yanlarına da şöyle bunları koyalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir cogwheel elde ettik. Okey. Zaten andesite casing üzerimizde var. Bir de bizim stone'larımız vardı. Geçen ilk bölümde hallettiğimiz ahanda. Burada hemen bunları da bir sifter'a çevirmek için tabii ki çubuk gerekiyor. Onu unuttuk. Hemen bu şekilde sifter'ımızı da elde etmiş olduk. Şimdi bu sifter'ı çalıştırmak için bize bir hand crank lazım. Hand crank'i de yapalım. Bakıyoruz. Çok basit görmüş olduğunuz gibi herhangi bir 3 tane plank koyuyorsunuz. Sonra sağ altına da bir tane bu şekilde koyuyorsunuz. Peki ben bunu nasıl çalıştıracağım? Mesela bunu böyle yanına koydum. Çeviriyorum, çeviriyorum. Dönmüyor. Evet. Create'de her şey mantık ilerliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi cogwheel'ı koymam gerekiyor. Cogwheel'in üstüne bunu koyduktan sonra bakın bunu döndürmeye başladı. Tabii ki bir de brass mesh yapmamız lazım. Onu da yapımız zaten çok basit. Hemen şöyle tık diye elde ettik. Bunu da böyle üzerine koyduk. Artık ben bunun etrafına tabii elimde şu anda hiç de gravel olmaması çok enteresan. Şöyle mesela attım içerisine. Bunu elimden çevirmeye başladım. Gördüğünüz gibi zaten bunu böyle çevirmeye başladı. Tabii siz bunu hızlandıramıyorsunuz. Bunu daha az döndüremiyorsunuz.
Tamam. Mesela ne verdi içinden? Mesela direkt bana burada demiri verdi görmüş olduğunuz gibi. Peki bunu başka çalıştırma yöntemi yok mu? Tabii ki de var. Ancak en iyi yöntem budur. Nedir başka yöntem? Mesela şöyle hemen bir 3 tane blok koyalım. Bu şeyin altından direkt hand crank'i koyarak da çalıştırabilirsiniz bu şekilde. Ancak yani bu sistem için mantıklı değil. O yüzden hani bunu yapmanızı önermiyorum. Direkt bizim sistem aynı gösterdiğim klasik sisteme geçerek çok çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonrasında şöyle bakalım etrafı biraz daha, burada ne yapabiliriz? Mesela bizden Blaze Powder yapmamızı istiyor. Bakalım Blaze Powder neyden çıkıyor? Sifter'dan geçirdiğimiz zaman Sand'den çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Tamam, onu da halledelim. Daha sonrasında bölümün sonuna yavaştan gelebiliriz. Tabii koyabilirsem. Şu şekilde bunu koydum. Daha sonra üzerine burası koydum. Şöyle daha sonra cogwheel'im nerede? Aha da burada. Üstüne hand crank'i koydum ve bana sand lazım değil mi? Evet. Onu da hemen şuradan elde ederim. Şöyle. Evet, bunun içine bunu direkt atabilirsiniz. Zaten shift'e basıp baktığınız zaman zaten içerisinde kaç tane olduğunu söylüyor. Tabii elimde asa varken, Wither Wand varken yapmamak daha mantıklı. Çünkü o da shift'te şey yapınca kendi özelliklerini gösteriyor. Şöyle. Bakalım çıktı mı? Yok, Glowstone Dust çıktı. Bakın Redstone'u yine buradan elde ediyoruz. Sifter'dan geçirerek elde ediyoruz. Şöyle. Çıktı mı? Yok, yine çıkmadı. Tabii ki çok fena açlık götüren bir şey tabii. Ben sesi kısmadım sizin için. Şimdi kıstım. Biraz daha rahat olmuştur şimdi, kusura bakmayın. Bu da güzel doyuruyor aslında. Ancak tek tek doyurmuş sadece sıkıntı. Yoksa baktığınızda aslında iyi doyuruyor. Tam dolduruyor, doyuruyor yani. Böyle böyle elle çevirmek bu şeylerin klasiği haline geldi. Tabii ki bunun içerisine sadece 3 tane item sığabiliyordu galiba. Belki Blaze Powder çıktı da biz onu yanlışlıkla kaçırdık. O da olabilir. Her şey olabilir şu anda. Bir şey diyemiyorum yani. Evet, Blaze Powder'ı yine buradan çıkartıp elde etmiş olduk. Evet. Şimdilik bir bakalım başka yapabileceğim bir şey var mı bu bölüm için? Yoksa diğer bölümlerde de daha uzun şeyler yapacağız tabii ki de. Bakalım Blaze Powder elde ettik. Daha sonrasında Introduction'da yapmadığımız bir şey var mı? Bu Sned'i yapmadık. Akashic Tome zaten bu multi toolbook. Yani buradan bütün kitaplara erişebiliyorsunuz. Bütün kitapları bunu çevirebiliyorsunuz. Bunun da üretimi zaten basit. Hani göstermem gerekirse göstereyim. Şöyle bir tane bana Pebble ver.
Apple'ı böyle koydum. Bakın direkt Akasik tohumu elde ettim. Şimdi o zaman sınavı da yapalım. Bu chapter komple bitsin. Bir daha buraya uğramayalım. Sınavı da yine size daha önce göstermiştim. Az önce iki tane sand'i bu şekilde üst üste koyarak sınavı elde ediyorsunuz. Hoppa. Yine bu şekilde elde ediyoruz. Bu yani şeker kamışlarını daha hızlı büyütmenize yarıyor. Onun dışında burayı ben bir toprak, burası tamamen toprak bir hale getireceğim. Daha sonra bunu base'imizi ufaktan büyütmeye devam ederiz. O zaman biraz birkaç dakika kısa oldu diğer bölümlere göre. Biraz ama çok hızlı ilerledik görmüş olduğunuz gibi. Direkt hani bölümde yapmamız gereken her şeyi yaptık. O zaman teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, iyi takip etmek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Discord sunucumuza her yere sohbet muhabbet için sorunuz varsa Modlu Minecraft'la ilgili girebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.